Küçük Prens'in nereden geldiğini öğrenmem çok zor oldu. Çünkü o hep bana soru soruyordu. Benim sorularımı da duymazdan geliyordu. Ancak uçağıma dikkatli bakıp bu şey de neyin nesi diye sormuştu. Bu bir uçak dedim. Benim uçağım. Ne? Yoksa sen gökten mi düştün dedi. Evet dedim. Çok tuhaf şey dedi Küçük Prens. Demek sen de gökyüzünden geldin. Hangi gezegendensin diye bana sordu. O zaman düşündüm ki ben de ona dedim. Demek sen bir başka gezegenden geliyorsun, öyle mi? Bana cevap vermedi. Ama uçağımdan da gözlerini ayırmadı. Ha, sen zaten bundan da fazla uçamazsın dedi bana. Uzak bir yerden de gelmiş olamazsın dedi. Ve uçağımı hep seyretti, seyretti. Ya dayanamadım, yine sordum. Sen nereden geliyorsun küçük dostum? Yaşadığın yer neresi? Sana çizdiğim o sandık içine koyduğum koyunu nereye götürmek istiyorsun? Küçük Prens, aa evet, bana bu sandığı vermen çok iyi oldu. Koyunum geceleri onun içinde uyuyabilir. Ben de dedim ki elbette uyur. Eğer sen uslu olursan sana bir tane de ip veririm. Gündüzleri bir yere kaçmasın, kaybolmasın diye sen onu bağlarsın. Küçük Prens çok şaşırdı. Onu bağlamak mı? Ne garip bir fikir bu. İyi de bağlamazsan başını alıp gider, kaybolur dedim. <laughs> İyi ama nereye gidebilir ki dedi. Ya nereye olursa ya karşısına çıkan herhangi uzak bir yere gidebilir. Küçük Prens hemen ciddi bir tavırla zararı yok dedi. Benim yaşadığım yerde her şey öyle küçük ki. Arkasından da şöyle söyledi. İnsan istese bile fazla uzağa gidemez. Böylece ben de tabii ki de Küçük Prens'ten bir şey daha öğrenmiş olmuştum. Küçük Prens'in geldiği gezegen bir ev büyüklüğünde çok küçüktü. Tabii ben fazla şaşırmamıştım. Çünkü dünyada Jüpiter, Mars, Venüs gibi adları belli olan gezegenlerin dışında teleskopla bile zar zor görülebilen yüzlerce küçük gezegen daha olduğunu biliyorum. Gökbilimciler bunları keşfediyor ve bunları ad veriyor. Ad yerine de bazen numaralar veriyor. Örneğin asteroit 325 gibi. Bence Küçük Prens'in geldiği gezegen asteroit B612'dir. Yani bir gökbilimci 1909 yılında teleskopla görmüştü. Daha sonra 1920 yılında da tanıtmıştı ve asteroit B612 Diye isim verilmişti. Tabii bu bir numaraydı. Büyükler sayesinde bu numaraları söyleyebiliyoruz. Büyükler rakamları çok severler. Onlara yeni bir dostunuzdan söz ettiğinizde size onun hakkında hiçbir zaman önemli şeyler hakkında sorular sormazlar. Hiçbir zaman. Demezler ki sesinin tonu nasıldır? Hangi oyunlardan hoşlanır? Kelebek koleksiyonu yapar mı? Demezler. Hep bunun yerine şöyle derler. Kaç yaşında? Kaç erkek kardeşi var? Kaç kilodur? Kaç para kazanıyor? Sadece bu soruların cevabını alınca onu tanıyacaklarını sanırlar. Büyüklere pencerelerinde sardunyalar, çatılarında güvercinler olan, pembe tuğladan örülmüş güzel bir ev gördüm derseniz sizin nasıl bir evden bahsettiğinizi kafalarına canlandıramazlar. Fakat onlara 100.000 frank değerinde bir ev gördüm, ne dersiniz o zaman? Ay ne güzel evmiş diye haykırırlar. O halde onlara Küçük Prens'in var olduğunun kanıtı onun sevimli olması, gülmesi ve bir koyun istemesidir. İnsan bir koyun isterse onun var olduğunu kanıtıdır deseniz ne yarar? Büyükler omuz silkip sizi hafife alır. Fakat onlara Küçük Prens'in geldiği gezegen asteroit B612'dir derseniz o zaman size inanırlar. Başka bir soru sorarak sizi rahatsız etmezler. Büyükler böyledir işte. Onlara kızmamak gerekir. Çocuklar büyüklere karşı her zaman anlayışlı olmak zorundadır. Oysa yaşamının ne olduğunu anlayan bizler rakamlara fazla önem vermeyiz. Aslında bu hikayeyi bir peri masalına başlar gibi başlamak isterdim. Şöyle demek isterdim. Evvel zaman içinde kendisinden biraz büyükçe bir gezegende yaşayan ve bir dost arayan bir küçük prens varmış. Eminim ki bu hayatın ne olduğunu anlayanlar için hikayeme daha gerçekçi bir hava kazandırırdı. Çünkü kitabımın hafife alınmasını istemem. Hatıralarımı kaleme alırken çok üzüldüğüm anlar oldu. Dostum koyunuyla birlikte gideli, yani Küçük Prens tam 6 yıl oldu. Ya burada onu işte anlatıyorum. Anlatma sebebim onu her zaman hatırlamak isteyişimdir. İnsanın bir dostunu unutması çok acı bir şey. Hem herkes dost edinemez.
Eğer onu unutursam rakamlardan başka bir şeyle ilgilenmeyen büyükler gibi olup çıkarım. Bu yüzden kendime bir kutu boyayla bir de kalem aldım. Benim yaşımda birinin yeniden resim yapmaya başlaması ve bunu başarması zordur. Hele benim gibi 6 yaşındayken bir boğa yılanının içten ve dıştan görünüşünü çizmekten başka hiçbir denemesi yoksa elimden geldiğince asıllarına benzeyen resimler yapmaya çalışacağım tabii ki de. Fakat başaracağıma kesin gözüyle bakmıyorum. Yaptığım resimlerin bazıları iyi oluyor, bazıları ise aslına hiç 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 benzemiyor. Küçük Prens'i çizerken de boyunu tam olarak tutturamıyorum. Bazı resimlerde küçük çiziyorum Küçük Prens'i, bazılarında büyük oluyor. Giysisinin rengi konusunda bazen tereddüte düşüyorum. O zaman göz kararı bir şeyler boyuyorum. Bir iyi bir kötü derken idare etmeye çalışıyorum. Çok önemli bazı ayrıntılarda hata yapabilirim. Ama benim suçum değil ki. Dostum bana hiçbir şey açıklamıyordu. Yani Küçük Prens bana bir şeyler açıklasaydı belki bir şey farklı olabilirdi. Belki de beni kendisi gibi zannediyordu. Oysa ben ne yazık ki koyunları sandıklarının içinden görebilecek güçte değildim ki. Galiba biraz yetişkinlere benziyorum. Artık yaşlanıyorum ne de olsa.